Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Balon Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız. Kalp aldığınızda bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bu arada arkadaşlar like sayılarımızı yükseltirsek gerçekten çok sevinirim. Çünkü az like gelmeye başladı. Like'ları çok fazla abartın kabartın. Hadi bakalım, sizi bekliyorum. Ne alacağım ya? Tipe bak. Noob maske alsın diyor. Balon kafa galiba birisiyle konuşuyor. Süleyman abiyle konuşuyor arkadaşlar herhalde. Şimdi şuradaki ışığımızı kapatalım. Şuradaki tarlamızı bir toplayalım hemen. Noob Süleyman beni kandıracaktı diyor arkadaşlar. Galiba Noob'la konuşuyor balon kafa. Eğilelim. Evine gitti değil mi? Oha, ismimizi görmesin. Noob maske hemen yerde diyor arkadaşlar. Süleyman abi galiba yeni bir tane dükkan açmış. Hemen gidelim bakalım. Belki özel eşyalar alırız. Balon kafayı trolleriz. Ben yemem, ben Noob muyum diyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Süleyman abiden daha ucuza alabiliriz herhalde, bir bakalım. Süleyman abi, Süleyman abi dükkan açmışsın.
Evet ya, açtım ya.
Zaten Noob maske geldi. <laughs> Çaçanen Noob diyor. Aha arkadaşlar gizli yerine gitti. Korktu, gördünüz mü bu sopadan? Sopanın ismini de değiştirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Noob döver <laughs> yaptım. Hatta keltoş döver yapsam daha iyi olurdu.
Ya dükkanı alacağım mı almayacağım mı? Hadi ya. Bak başkasına satacağım.
Alacağım alacağım Süleyman abi, alacağım da birazcık indirim yapsana.
Tamam, yarı fiyatından aşağısını indiriyorum. Al bak ne olur.
O 15 bine ben de almazdım vallahi Süleyman abi.
Ya hadi al artık bak çok önemli, hadi işim var. Süleyman abi bu seni oyalıyor galiba. Hapse atayım mı?
Ya ne yapsa hemen ya, tamam alıyorum. Şöyle alalım. 15 binin yarısı 9300 mü yapıyor?
Ha, yanlış oldu. Neyse ya, aramızda paranın lafı mı olur?
Paranın lafı olur ya. Paranın lafı olur tabii ya arkadaşlar. Yine bak çok fazla fiyattan dükkan aldım. Umarım iyidir diyecektim. Keşke görmeseydim. Şu dükkan haline bak. Bu ne ya? <laughs> Şu koyunun tipe bak. Dükkanı balon kafa mı yaptı?
Yo ne alaka?
Ne balon kafa <laughs> yapmış gibi şunun tipine bak ya. Vallahi yeterince paramız kalmadı. O yüzden gideceğim gizli yerimden yine elmas alacağım. Gizli yerimdeki elmaslar da azaldı arkadaşlar. Birisi burada sihir yapmış. Bu ne be? Ejderha nefesinin orada ne işi var? 10, 20, 30, 30 bin elmasım kalmış. Gittikçe elmasımız azalıyor. Normalde 60 bin elmasımız vardı. Şimdi köydeki köylüye gidelim. Gerekli olan malzemeleri alalım. Git gel yapmayalım ya. Hızlı bir şekilde para kazanmamız lazım. Zamandan tasarruf ederiz. Elmastan edemiyoruz. Bari zamandan tasarruf edelim.
Vay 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 vay, yine geldi gecemin nuru.
Abi geleceğim yanına, merak etme. Yeni bir tane şey açılmış. Nerede bu? Aha burada biri var. Uf, şuna bak. Şimdi ben Süleyman abi gönderdi de beni siparişleri yardım edeceğim.
Evet.
Başka ne satıyorsun sen?
Oo, inanılmaz enteresan eşyalarım var. Hem elmastan iki tane koyun alıp yetiştirir elmas kazanabilirsin.
Nasıl yani, bir dakika bakayım. Bildiğin koyundan oyuncak yapacağım ve bana böyle garip eşyalar verecek burada. Koyundan bir tane havuç var. Balon kafayı çok fena kıskandırırım. Nasıl yapıldığını gösterir misin bana koyundan havucun?
Ama öncelikle siparişleri yetiştirmen lazım.
Şuna bakar mısınız? Bu elmas blok galiba.
Evet, elmas blok.
Tamam o zaman hemen <laughs> yaparım ya. Şimdi buradan galiba bunlar oyuncakmış. Oyuncakları yapacağız. O zaman şöyle 148 tane aldım. Birazcık daha alacağım. Çünkü diğerlerini de yapmam gerekiyor.
Tamam, 256 oldu. 1000 tane aldım ya. Herhalde elimde kalmaz yani.
Bir şey olmaz ya, elinde kalsın, ne yapacaksın?
Ben bu oyuncakları nasıl yapacağım?
Bir tane koyun eti, bir tane yün lazım. Köyde bulabilirsin, bak ileride sağda tavukçu var, tavukçudan al.
He, o tavukçu mu? Hemen gidelim. Umarım hatırlamaz. Goleme dövdürtür yoksa beni. Merhabalar.
Aa, hoş geldin. Senden sonra neler oldu? Beni kandırdılar.
Vay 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 vay. Bak bunlara hiç güven olmuyor abicim. Şimdi ben senden birazcık eşya alacağım. En azından yardım etmiş olurum. Tamam, yardım amaçlı sana bunları aldım da dikkat et, çok dolandırıcı trollcü var.
Evet, inanılmaz ya. Vallahi çok sağ, sen çok iyi insansın.
Yüzümde maske vardı. Bir de maskemi çıkartmıştım. Anlamadı arkadaşlar. <gasps> Eyvah, gördü arkadaşlar. Balon kafa güvenlik kamerası mı taktırmış? Gizli kamera taktırmış. Yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu. Ben bu zırhı üzerimden çıkartmayayım. Bak üzerime giymeyi unuttum yine. Vallahi nooblaştık ha. Hele bir daha yap, göstereceğim ben sana. Noob maske diyor. Gitme dünyada, göstereceğim sana gününü. Neredesin? Umarım gitmemişindir dünyana. Gitmiş arkadaşlar. Korkak işte, korkak. Bakayım. Aman burada değil. Burada da değil. Burada hiç değil. Kazmam yok. Yoksa elmaslarını çalacaktım. <laughs> Şimdi burada dükkanımız var. Çok <laughs> garip bir dükkan ya. Şaşı yapmış. Kim yaptıysa gerçekten noobca yapmış arkadaşlar. Bayağı bir şaşı koyuna benziyor. Aha, şifreli sandığımız var burada. Boyalar varmış. O zaman şimdi ben çok kolay bir şekilde yapabilirim. Şöyle. Hepsinden 67 tane yaparsam olacak galiba. Dur bakalım. Eti de bıraktım. Şimdi ilk önce koyunu yapıp bunu mu yapıyoruz? Aa, bir saniye. Şimdi koyunu yaptıktan sonra boyayacak mıyız? Galiba boyayacağız. Yo, olmadı. Tamam, ilk siparişi tamamladı. He, şimdi yünleri boyayacağız. O zaman şöyle yapalım. Hepsinden 64 taneden fazla yapalım. Aa, boyayı boyayla. Ya beyaz yünü beyaz yünle yapıyordum. Vallahi ben çok dayak yedim. Kafam ağrıyor ya. Bütün yünleri boyadım. Şu şekilde bıraktığımızda siyahtan yaptık. Tamam. Sonra lacivertten yapalım. Lacivert mi? Ben renk körüyüm ya. Bu kırmızı olduğunu biliyorum. Bunun kırmızı olduğunu biliyorum da. Bu lacivert gibi geldi, maviymiş. Tamam, hepsinden yaptım. Siparişler bitti. Arkadaşlar balon kafa etrafta yokken şu özel eşyaları alayım. Kıskandıracağım balon kafayı. 9000 elmas verdim. Kaç para kazanacağım bilmiyorum. İnşallah çok para kazanırız. Şu an üzerimde 5000 elmasım var. Bakalım bu köylü ne kadar para kazandıracak bize.
Yaptın mı eşyaları?
Evet abi yaptım, merak etme, ben her zaman söylediğim şeyi yaparım. 6 tane var, 6 tane, tamam. Şunları bir verelim. Tamam. Galiba çok az para kazanıyoruz ama. Ne oldu biz? He? 2000 3000 oldu. 5000 elmas. 4000 elmas. Abi çok para kazanamadık.
Ama çok efsane eşyalar alacaksın. Bak ürünlerin fiyatlarını değiştirdim şimdi bak. Stoklara koydum, daha başka bir yerde bulamazsın bunları.
Tamam abi, sen stokları yenile, ben bir karnımı doyurayım hemen. Hemen geliyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunlar genelde stokları yenilediğinde tekrardan satabiliyorum. Şimdi şuradan bir crafting table yapalım. Çok zarar ettik. Köylüyü kandırmam lazım.
Geldin mi?
Geldim tabii ki, geldim abi. Şimdi bakalım ne kadarmış. Oo, şunlara bakın. Alıyorum alıyorum, merak etme abi. Tamam, bunu da aldık. Bunu da aldık. Vallahi hepsini aldım. Çok teşekkür ederim abi. Bunlarla... Oo, şuna bakın. Yünlerden yapılma bir şey. İnanılmaz güzel bir şey benziyor. Umarım trolldür.
Yüzümden çeker misin bunu?
Tabii hemen çekeriz. Bakalım kaldırmış mı ürünleri? Aa, kaldırmış ya.
Hey dur, ne yapıyorsun? Seni bir yakalayayım var Ya bak ne yapacağım, göstereceğim gününü.
Kaç kaç çabuk çabuk kaçalım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, ben orada bir şey gördüm. Bir dakika. Elmaslarını mı düşürmüş bu? Alabiliyor muyum? Dur bakalım. Aldım. <laughs> Tamam tamam, birazını düşürmüş arkadaşlar. Ya hiç elmas kazanamadık ama özel eşyalar aldık. Oh, maske şimdi seni öldüreceğim diyor. Gel gel hadi gel. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Renk attı. Tek de yemedim arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Pusu kurmuş bir de arkadaşlar. Süleyman bak tam kafama vurdu diyor. Ya Süleyman abi yalan söylüyor. Süleyman abi yalan söylüyor ya. Dövme ya abi maske diyor.
Sen bunu çok seviyorsun bak. Ben çok üzülüyorum buna. Yazık günah, vurma artık. Süleyman abi atacağım içeri, dayanamıyorum.
Yok ya dövmüyorum ya Süleyman abi, gerçek diyorum.
Elindeki sopa ne?
Beyzboldan geliyorum da o yüzden yani. Görüşürüz Süleyman abi.
Bir yakalarsam dövdüğünü canını okuyacağım senin he.
Tamam tamam, öyle yaparsın.
Elmas versene.
Yok olmaz şimdi ya. Arkadaşlar balon kafa nerede? Noob maske yangın var evde, hemen gel dedi balon kafa. Bakalım var ya evimde pusmuyorsa <laughs> ben de ters maske değilim düz maskeyim diyecektim. Arkadaşlar gördünüz. Çok fena yanıyor ya. Eynah diyor. Ev gitti diyor. Bak içeri girip vuruyor arkadaşlar. Bak zili de çalma balon kafa, görüyorum seni ya. Gel hadi kapışma. Yok yok kapışma, bak elimdekine bak. Havunuça bak havunuça. Ya gördün mü? <laughs> Koyunlu havuç. <laughs> Nasıl bakıyor? Ha tamam bak elimde bak. <laughs> Elimde bak. Vermeyeceğim, hayır vermem. Vermem ya, bana ne? Satayım sana elmasa. Elmas mı? Yok ya ne vereceğim diyor arkadaşlar. Baksanıza sahte diyor bir de. Ya ne sahtesi balon gerçek bak. Bak yeniyor gördün mü? <laughs> Bunun devreler yandı ya. <laughs> Ne güzeldir şimdi sunu sunu diyor. Vallahi çok kıskandı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu elmas koyunları da deneyeceğim. Gizli yerime gitmem lazım arkadaşlar. Tamam balon kafa Noob'la konuşuyor galiba. Şimdi gizli yerimde bu elmas koyunları spawn edeceğim. Noob acil tanif lazım diyor. Balon dededen tanif lazım diyor. Nasıl <laughs> havuç çalacağım? Balon dedeye sor hemen diyor. Noob'la konuşuyor. Bayağı kıskandı. Şimdi buraya elmastan koyunları bırakacağım. Gerçekten doğruymuş bakın. İki tane elmas koyunum var. Bunlar elmas mı yiyor? Elmas mı verdim ben bunlara? Bakayım. Ya bunlar elmas da yemiyor. Bunları ne vereceğim ya arkadaşlar? Sessiz olun. Bağırmayın. Vallahi duyacaklar şimdi sizi. Arkadaşlar balon kafa beni arıyor galiba. Dur bakalım. Şuraya bağlayalım. Bunu böyle. Tamam aydınlık olsun ki yaratıklar doğmasın. Koyunlar çok ses yapıyordu. Birazcık daha ileri taşıdım. <gasps> Balon kafa geldi. Aa, lütfen susun ne olur bak. Konuşmayın. Ne yapacağız? Aa evimde. Evimde hırsızlık yapıyor. Kameralar var. <laughs> Şimdi sen ayvayı yedin. Seni hapislerde süründüreceğim. Evde yok ya Nennop hemen çalacağım diyor arkadaşlar. Üzerimde tuttum bilerek. Çünkü bu keltoşun hırsızlık yapacağını biliyordum. Bırakır mıyım ben? Yakındaymış. Tuvalette yok mu? Havuç tuvalete bırakılır mı? Yeniyor bu ya. Kesin kendisi bırakıyor he. Arkadaşlar gizli yerime o kadar çok yaklaştı ki konuşmuyorum bile. Çamaşır makinesinin oradaydı. Koyunların sesi buraya gelmiyor şu an. Çok iyi vallahi, iyi ki buraya taşımışsın. Yoksa balon kafa anlayabilirdi. Televizyona bak ne güzel, hemen çalayım diyor. Çal çal çal. Oradaki kameralar var ya hepsini çekiyor. Güvenlik kamerası koymuş diyor arkadaşlar. Gördü ama yapacak bir şey yok. Kamerayı da çalacağım, mecbur kaldık diyor. Çıkamıyorum. Aa, kameraları çalıyor. <laughs> Hayır.
Hayır çıkamıyorum. Gizli yerim ifşa olacak. Kaçalım hemen dedi. Kaçtı arkadaşlar. Kameraları da çaldı. Nasıl kanıtlayacağım ben? Bakalım neler çalmış. Burada bir eksiklik yok. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Kameraları harbiden çalmış. Televizyon almamış tamam. Aa, buradaki oyun konsolumu almış ya. <laughs> Ben onunla oynuyordum. Buradaki televizyonu almış, kamerayı da çalmış. Şimdi balon kafayı kıskandırma zamanı. Havucu gözünün önünde yiyeceğim de görsün. Balon kafa aç aç kapıyı, aç kapıyı. Aha birisi geldi diyor. Balon kafaya havuç vereceğim deyip hapishaneye atacağım arkadaşlar. Orada <laughs> birazcık öldüreceğim. Ne var? Şey balon kafa, sana havuç getirdim ya. Hani arkadaşız ya. <laughs> Nasıl bakıyor? Beraber yiyelim dedi. Boğazımdan geç dedi. Ne güzel ya. Evet çok güzel balon kafa, inanılmaz güzel. Bana mı getirdin? Evet sana getirdim ya. Kime getireceğim? Sen benim en iyi arkadaşımsın ya. <laughs> Bak bak elinde ısırnak yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gidelim gizli bir yerde yiyelim çünkü. Tamam yiyeceğiz, sakin ol. Sakin ol. Süleyman çalmasın. Delirdi iyice arkadaşlar. Tamam vereceğim de işte. Süleyman abi kıskanır bunu görürse. Tamam gel doğru diyorsun. Gel buraya kimse giremez balon kafa. Gel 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 gir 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 içeri gir. İçeride yiyelim. Tamam. <laughs> Neymiş efendim? Bedava peynir fare kapanında olurmuş. O yüzden dikkat edelim. <laughs> Hala anlamadı. Ne olduğunu anlamadı arkadaşlar. Hani nerede? Ne nerede? Ne oldu? Ne oldu? Hadi öldürsene beni oradan. Kılıcın yok değil mi senin? Aa, eliyle vuruyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun kılıcı yok mu? Üzerinde almamış mı? Vur vur vur. Ne oldu? Vuruşun bile yavaşlıyor. Çok özel zırh bu. Ne kılıcı ya? Senin kılıcın nerede? Bende yok. Evde değil diyor. <gasps> Kesin evde arkadaşlar. Şimdi ben evden gidip o kılıcı alırsam ne olur biliyor musun? Sakın gitme. Gideceğim ki. Hadi hadi çık buradan. Çıksana buradan. Çıksana hadi. Ben noob muyum onu söyle bir bari. Yok ya Punos'un ben noob'um diyor. Aha vallahi arkadaşlar ben gidiyorum. Evinde arayacağım. İnşallah bulurum. <laughs> Kafa salla hadi. Hadi beni öldürsene. Beni öldür bak. Çıkar beni diyor. Bak tamam bunları da çıkarttım. Hadi vur bir tane. Vur öldürsene. Tek atsana. Tek atsana hadi. Ne oldu? <laughs> Yoksa eşyanı sileceğim senin diyor. Ne oldu? <laughs> Ne yapacaksın? Kıramazsın. Bu bloklar kırılmıyor. Dün beni çok sinirlendirdin. Sen bunu çoktan hak ettin. Trollüyor diyor. Sen daha troll görmemişsin. Göreceksin sen. Sen göreceksin. Öyle kafanı salla salla. Salla bakalım. <laughs> Salla salla. <laughs> Süleyman'dan yardım istiyor bir de. Tuzağa düşmüş. Fare gibi dolaşıyor. Salla kafanı salla. Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Merak etme arkadaşlar. Şimdi ben bu gizli sandığı falan vardır bunun. Her tarafa bakacağım. Şöyle bir bakalım. Tamam. Buralarda var mı? Buralarda da yok. Kesin var ya bilgisayarına yakın yerde. Burada var mı? Burası da boş. Bütün her taraf boş. Bunun kesin gizli sandığı var. Ben balon kafa olsam nereye saklarım? Bunun içinde değil. Bunun içinde değil. Şuraların altında olabilir mi? Ay, ay. Buralarda değil. Yatağın altında mı? Bakalım. Buralarda da yok. Şuraya bakmadık. Burada var mı? Oha! Nereye saklamış? Hem de gizli sandık yapmış. Buldum balon kafa, buldum. Bak bende ne var? Bak bende ne var? Bak bende ne var? Gördün mü? Elimdekine bak. Sen bir de troll maske seni yakalayacak. Şimdi gideyim de bunu lava atayım. Senin de böyle bir kılıcın olmasın. Salla kafanı salla. <laughs> Trollcünün maske diyor ya. Arkadaşlar vallahi var ya.
Aa, yasaklı kılıç. Sendeymiş demek ki, hapse gidiyorsun.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Bir saniye anlatabilirim. Balon kafanın bu. Vallahi bak.
Tabii canım, ben de ters maskeyim.
Ya Arkadaşlar ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız? Bak bana yaklaşma. <laughs> Yalvardım maske diyor. Ne yalvaracağım ya? Bak bak kafa sallıyor bir de, en sevmediğim şey. Elimde iki tane çok güçlü kılıç var he. Yalvaracak olan sensin. Sana vururum bununla. Yoksa öleceksin. Allah Allah. Hadi vur mu? Bak vururum he. Vallahi çok sinirlendirme beni. Vuramazsın diyor. Al ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vuramazsın diyor bir de. Şimdi arkadaşlar çok sıkıntılı bir şey oldu. Balon kafa burada tekrardan doğmadı. Hayır ya. Hapisten kaçırtırdım bir de. Ya yine gaza geldim herhalde. Geliyor mu? Dans edeye de geliyor. Balon kafa bak çıkarsana beni. Vur şundan çıkart ya. Bir yakalasam vuracağım vallahi bir tane daha. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Serbest bırakma. Hayır. Troll maskeyi serbest bırakacağım diyor. Şöyle bir yakalasam göstereceğim. Şuraya gelsene. Bak tam şurada dur bir iki saniye. Troll maskeyi serbest bırakmaya gidiyor. Ya bırakamaz da. Şans eseri yapar mı yapar. Noob şansı var bunda. Tipe bak, havuç çayı dinle. Birazcık gel, ben sana demli bir çay <laughs> vereceğim şimdi yine. Gel gel. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Aa, bak gör neler olacak vallahi. Troll maskenin oraya doğru gidiyor. Arkadaşlar şöyle bir güzel bir like sayısı atın da. Anti troll eşyaları çok pahalı, onlardan alırız. Şöyle şuradan. Bu ne işe yarıyor? Oo, bu yukarı doğru atıyormuş da. Nasıl şuradan bir çıkabilir miyim? Dur bakalım. Of ya yapamıyorum ya. Yukarı doğru atan bir eşyaymış bu. Şuradan elektrik çeksek. <laughs> İçeriden de açılmıyor arkadaşlar ya bu. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu kılıç yüzünden başımıza neler geldi ya. Keşke Süleyman abinin oradan geçmeseydim. Yine işlenen tüm suçlar üzerime kaldı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben kaçtım arkadaşlar. Ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Birazcık fazla <laughs> sinir etmiş olabilirim Keltoş'u. Umarım troll maskeyi serbest bırakmaz. Yani yapamaz da noob şansı işte. Bir anda dandik dundirik bir şey yapar. Troll maskeyi serbest bırakır. Ayva yeriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben kaçtım. Bay bay.